Senfoni'nin yenilenen panel ekranı ile, artık günlük aktivite ve kontrollerinizi daha kolay yapabilirsiniz. Bulunduğunuz ay ile ilgili toplam çalıştığınız saati, üzerinde çalışmakta olduğunuz proje adedini, onay bekleyen masraf tutarlarınızı ya da bugün zaman harcadığınız proje ve aktiviteleri tek bir bakışta görebilir, bu verilere bağlı olarak gerekli aksiyonları hızlıca alabilirsiniz. Panelde bulunan zaman grafiği ile bu hafta müşteri ya da projelere harcadığınız toplam saati gün bazında görebilir. İleri geri düğmeleri ile önceki ya da sonraki haftalara ait zaman dağılım verilerinize hızlıca ulaşabilirsiniz. Eksik günlerim listesinden, giriş yapmadığınız en son beş günü görüntüleyebilir. Zaman gir düğmesine basarak, ilgili eksik saatlerinizi açılan zaman çizelgesi ekranından hızlıca doldurabilirsiniz. Görevlerim panelinde, size atanmış, açık, geç kalmış ya da tamamlanmış görevlerin toplam adedini görebilir, en son oluşturulmuş görevlerin detayına hızlıca ulaşabilirsiniz. Sağ tarafta yer alan hızlı erişim panelinden, yeni bir zaman girişi yapabilir, masraf kaydı oluşturabilir, kendinize ya da ekibinize yeni bir görev ekleyebilirsiniz.